Selamlar millet, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale ekranlarında tekrardan beraberiz ve bugün ne yapıyoruz? Evet beyler, bugünkü yapacağım şey yeni bir havan destesi denemek. Bu desteği oynadım mı inan hatırlamıyorum. Oynadıysam da bir daha oynayalım. Deste çünkü fena hoşuma gitti. Yani bir daha oynayabiliriz, sıkıntı olmaz. Ya bir de bir şey diyeceğim. Böyle ben havan destesiyle buradaki tüm kartları birleştirip havanı, buradaki tüm kartları birleştirip 50 tane video çekebilirim. İçerik fikri aklıma gelmiyor bu sıralar. Ya geliyor da böyle çok egzantrik şeyler geliyor aklıma. Onları yapmak için de yanıma bir adam daha gerekiyor. Yanıma bir adam daha bulmam gerekiyor ama buluyorum. Adam sevgilisiyle vakit geçirecekmiş. Arkadaşım burada önemli bir iş yapıyoruz. Burada prodüksiyon yapıyoruz. Anladın mı kardeşim? Beni duyuyor musun? Yani buraya gelmek zorundasın kardeşim. Sevgilinle sonra vakit geçirebilirsin. Bu çok problem bir şey olacağını sanmıyorum. O yüzden şu anlık sadece gameplay çekeceğiz arkadaşlar. Ya gameplay, gameplay. Herkes gameplay çekiyor kardeşim. Gameplay çekmekte ne var? Açayım ekranı, yapayım bir deste sallamasyon. Oynayalım yani. Gameplay nereye kadar? Oo, bir şey diyeceğim. Ya balon Pekka ne kanka? Balon Pekka ne? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Buraya ne yapacağız? <laughs> Buraya ne yapacağız? Oo, bir de Goblin lanet attı buraya. Temizinden. Mecbur bir damage kabul edecektik. Goblin laneti orada sıkıntı yarattı. Neyse. Oğlum ne yap ya, ne alaka, ne alaka? Lan inanılmazsın ya. İnanılmazsın ya. Ya yemin ederim inanılmazsın ya. Çok iksir harcadık. Çok iksir harcadık. Beyler, bunu nasıl tutacağımız hakkında benim hiçbir fikre sahip olmamam sıkıntı olur mu sizin için? Olmaz gibi. Abi git artık, öl ya. Öl ya. Kaç iksir harcattı bana eleman ya. Balon var, Pekka var, Boss Haydut var. Tamam, gayet güzel. Oh. Yenir, yenir. Gayet güzel, gayet güzel. Oh. Neyse, kuleyi de aldığı için silahşörü çok bir şey olmadı da bomba hasarını yedik. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Büyücüsü var. Pekka evrimli atsa şimdi. Büyücü atsa, bir de arkasına Boss Haydut atsa herhalde burada bir batış hikayesi olur. Şöyle bir havan koyalım. Elimizden iksir çıksın. Ulan oha oğlum ya abi. <laughs> Ya neden bana denk geliyor? Bir de neden bana denk geliyor geçtim. Neden videoda denk gelmek zorunda ya? Aa. Ya yaptığı şeye bak ya. Lan Pekka nereye gidiyorsun?
Ya Pekka sen şaka yapıyorsun. Sen burada bizi şakalattın yani kanka. Yakışmadı yaptın, haberin olsun Pekka kanka. Oğlum vur kuleye, vur kuleye. Umarım kuleye dönmüştür ya. Oo, oo çok iyi, tamam çok iyi. Buraya ne yapacağız? <laughs> Buraya ne yapacağız? Buraya. Ya buraya. Sen iğrenç bir adamsın. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun bunu. Bunu biliyorsun. Bunu biliyorsun. Ya ben uyanmışım bak. Yeni uyandım. Sırf video çekmek için amirden izin almışım. Video çekmek için değil de yani dedim bir saat geç gideyim, bir saat geç çıkayım işten falan dedim. Tamam dedim. Karşıma gelen adama bak. Ben bu kadar fedakarlık yapmışım. Karşıma Supercell'in attığı adama bak. Bu ne kanka? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Ya bir de büyücüsü var bak. Büyücüsü olmasa belki yeneriz de o büyücü çok sıkıntıya sokuyor, anladın mı? Başka bir şey olsa büyücü yerine belki yenebiliriz. Bu arada hedefim küçük mücadeleyi böyle arka arkaya bitirebilmek. Yani küçük mücadele, büyük mücadele tarzı şeyleri bitiriyorsanız zaten iyi bir oyuncu olmaya yakınsınızdır. Böyle şeylerden bahsetmiyorum tabii ki. E-sporculardan bahsetmiyorum. En azından belli bir noktaya gelmeye hazırsınızdır. O yüzden şu an küçük mücadele bitirme hedefim var. Ya abi at anti, at anti, biz izleyelim böyle. Oynamayalım biz, eğlenmeyelim bu oyunda. Biz bak yine büyücü var. Biz izleyelim sadece böyle. Okey kanka. Çok güzel. Çok güzel. Tamam o halleder. Madenci atalım şöyle bir. Valkür'e döndü. Tamam çok güzel. Bak ya. Ya ne kadar anti olabilir diyorum. Kraliyet devi var. Kraliyet devini kullandırsak bunu atacak. Ama ikisini de kullandığı için şu an bu taraftan bir havan koyalım. Atsın o havana bir şeyler atsın. Problem yok. Balıkçı at da bana. Şuna şunu atalım. Balıkçıya da aslında bir buz ruhu atsak yakışırdı da. Oğlum çok vuruyor ya. Keşiş çok güçlü ya. Keşiş harbi çok güçlü. Ne yapacağız? Çok güzel bir soru. Büyücüsü var yine. Gayet güzel. Geriden slasher bırakalım bir. Oo, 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 oo. Oo, wow. Ya abi. Ama böyle oynanmaz ki. Böyle oynanmaz ki. Böyle oynanmaz ki. Koyamıyorum havan. Abi inanılmaz bir oyun ya. İnanılmaz bir keşiş atması lazım bir de üstüne şimdi ekstradan. Attı. Zahmet olacak ya. Allah <laughs> zahmet olacak.
Tamam. Güzel. Güzel. Harbi zahmet oldu yani. Koyacak bak. Tekrar koyacak eleman. Hadi ya abi yetiş artık ya. Yetiş ya. Yetiş, çok bir şey mi istiyoruz? Bu ne oğlum ya? Lan oynayamıyorsun ki, oynayamıyorsun. Bak hani kötü oynayıp kaybetsem yemin ederim tamam diyeceğim. Yemin ederim tamam diyeceğim ya. Lan oynayamıyorsun, oynayamıyorsun. Adamlar oynatmıyor. Bak Tomruğu da faillemiş. Zaten 3 IQ'su var. Onu da kraliyet devi oynamak için harcıyor. Bir de üstüne gidiyor Tomruğu failliyor. O şeyi alalım ya. Güzel yakaladık orada bir de. Tamam güzel tuttuk. Spamlayacağız zaman ya. Yapacak bir şey yok. Atacak keşişi. Balıkçı attı. Hemen hemen hiçbir fırsat bırakma. Hiçbir fırsat bırakma. Hemen. Ne yapıyor? Niye özellik basmadı? Kötü oynuyor ya. Kötü oynuyor. Şu maçı kaybetmeyelim. Kötü oynuyor adam ya. <clears throat> Haydi lan. Ya yemin ederim sen rezalet bir oyuncusun. Sen yemin ederim <laughs> rezalet bir oyuncusun. Nasıl kaybetti ya? Ya o kadar anti olmasına rağmen bir de üstüne maçı kaybetti ya. Bak utanmalısı yani. Utanması gerekiyor burada. Harbiden <laughs> utanması gerekiyor. <laughs> Ne oluyor lan? Oğlum. Ahex kim oğlum? Bir de sonunda böyle antin kuntin harfler koymuş. Bu Japon mu lan? Oğlum sen ne ayaksın lan? Japon musun lan sen? Cheese Royale diyor. Videoda olmasak kapışırdık da. Dostluk savaşı atardık da. Video bitirmem gerekiyor. Hiç kusura bakma valla. Başka bir beni yakaladığın zaman atarız. Şimdi 3. maça girelim. Beyler deste hakkındaki yorumum hızlı dönüyor. Gayet güzel ama bir o kadar da zor. Yani bir o kadar da zor. Fırın attı. Ya bu fırıncılar da yeniden bir çoğaldı ya. Benim gerçekten fırıncılar biraz sıkıntıya sokuyor. Mezarlık oynuyor olabilir. Fırın oynuyorsa. Şey atalım, zehir atalım. Oo. Ya bir bitmediniz ya. Bir bitmediniz ya. Bir bitmediniz. Oha ya. Ya bir bitmediniz ya. Ya var ya böyle oyunun anasını avradını.